Merhabalar. Bu dersimizden itibaren baştan Entity Data Model kullanarak bir dinamik uygulama yapacağız. ASP.NET uygulaması. Bu dersimizde bu uygulama boyunca kullanacağımız temel bileşenlerden bahsedeceğim. Öncelikle bu uygulama için Visual Studio 2013 kullanacağım. Bunun için ilk başta File, New Project, New Project'den bir web uygulaması, C# üzerine bir ASP.NET uygulaması oluşturacağım. İşte bunu masa üstüne oluşturmak istiyorum. Projemin ismi Entity Data Model Bookstore. Bookstore uygulaması. Entity Data Model ile bir web uygulaması. Bunu dedikten sonra OK basıyorum. Daha sonra buradan ben Empty seçeneği seçiyorum ve de bunu ben web formla oluşturacağım. O yüzden buradan web form seçiyorum. Daha sonra OK'ye basıyorum. Projem oluşuyor. Evet, projem oluştu. Ben projemde kullanmak istediğim veri tabanı Express altında kütüphane veri tabanı. Daha önce bu kursumuzda veri tabanı oluşturma dersinde oluşturduğumuz kütüphane veri tabanını kullanmak istiyorum. İşte kullanacağım veri tabanının taslağı bu şekilde hatırlarsanız. Bunun üzerine bir uygulama yapacağım. Uygulamam bir kütüphane uygulaması, yani kitap sitesi üzerine olacak. İşte kitapları sıralandıracağız. İşte en ucuzdan en pahalıya göre. İşte en çok satan kitapları öne alacağız. İşte tedarikçi firmaları sıralayacağız. İşte kategorilere göre kitapları filtreleme gibi işlemlerini halledeceğiz. Uygulamamın taslağı olarak ilk başta buraya bir adet klasör ekleyeceğim. Bu klasöre ben layout klasörü diyeceğim. Bu layout klasörü içerisine gene klasörler ekleyeceğim. Bunlar benim CSS dosyalarım için olacak. Daha sonra şöyle JavaScript dosyalarım. Daha sonra benim master page'lerimin barınacağı kısımları olacak. Evet, daha sonra bunları yetkili olanlar için, yani admin klasöründeki admin klasörüne yetkisi olan kişilerin oluşturacağı bir veri tabanına bilgi ekleyebileceği, güncelleyebileceği, normal kullanıcının yapamayacağı ekstra işler yapabileceğimiz web sayfaları buraya eklenecek.
Evet, kullanacak olduğum veri tabanının ben yolunu buraya ilk başta girmek istiyorum. Bunun için web config dosyamızı açıyoruz. Web config dosyamdan işte connection string, pardon, system web'in altında connection string sekmesinin altında bir adet ben connection string eklemek istiyorum. Connection string artı bir tane de provider name olacak. Provider name'i system nokta data nokta SQL client olacak. Daha sonra şuraya data source'umuz nokta ters slash SQL Express altında ben bunu oluşturdum. SQL Express altında ismi de kütüphane veri tabanına bağlanmak istiyorum. Bundan sonra yapmamız gereken initial catalog benim kütüphane olacak. Kütüphane. Daha sonra integrated security ise şöyle true veriyorum. Şuna bir adet name eklememiz gerekiyor. Kütüphane connection string. Evet, bunu Entity Data Model'de bu connection string'i kendi oluşturabilir ancak şöyle ben baştan bunu oluşturdum. Evet, bunu kaydediyoruz ve de projemizi. Evet, bu dersimizde ben kullanacak olduğum projemi oluşturdum. Taslağını layout klasörüne ekledim. Bunun içerisinde gerekli dosyalar eklenecek. Daha sonra veri tabanımın yolunu web config'e ekledim. Bir sonraki dersimizde kullanacak olduğumuz template dosyamızı inceleyeceğiz.